Toplumun iki açıdan sorunu var. İki açıdan sorun şu. Toplum gerçeği göremiyor. Yani siz düşünebiliyor musunuz? Yani olanın tam tersi söylenebiliyor. Mesela cari açık 8 milyar dolardan 48 milyar dolara çıkmış ama ekranda Cumhurbaşkanımızdan başlayarak bütün yönetim kadroları cari fazlaya gidiyoruz diye cümle duyabiliyorsunuz. Türkiye dünya sıralaması 16. sıradan 21. sıraya gerilemiş. Büyüyen Türkiye, uçan Türkiye hikayelerini ekranlarda diyebilirim. Müthiş bir propaganda şeyiyle algı, gerçek değil algıyla karşı karşıyasınız. Toplumun gerçeği görme sorunu var. Ne kadar gerçeği görmek istese bile onu gösteremeyecek şeyler var. Yani AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın medyalaşma üzerinde çok ciddi şey var. Şimdi bu sadece medya peki burada yeterli mi? Hayır. Bir de zihinlerde gerçeği aratmayacak bir altyapı oluşturuldu. Sana din ve milliyetçilik verildi. Diyor ki sen bununla idare et. Gerçekte ne işin var? İdare et, itaat et, rahat et. Yani bu sorma ve sorgulayıcı bir zemin ortadan kayboldu. Mesela Hacer Hanım'ın biraz önce söylediği bu tür dönemlerde deprem gibi, depremden sonra hızla sarılması gereken yaralarda işte 2015 Haziran-Kasım arasında bunu gördük. Toplum riskli durumlarda, oynak durumlarda mevcut iktidara yönelir mi?
Güçlü tarafı, daha net duran tarafı.
Güçlü tarafa yönelir mi? Bunu 2018'de gördük.
Ya da kötünün iyisini tercih eder.
Şimdi 2018'de gördük.
Az kötüyü kendine göre.
Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Hele siz bu kardeşinize yetkiyi verin, şu dolar faiz ne olacak görürsünüz dedi. İşte dolar 4,5 liradan 18 liraya çıktı. Gördüler. Yetkiyi verdiğiniz zaman ne göreceğinizi, hele de tek elde yetkiyi verdiğiniz zaman ne göreceğinizi aslında toplum gün gün yaşıyor. 2017'den beri ben 2017 referandumuna çok karşı çıkan birisiydim. Bu şahıs meselesi değil. Bunu Erdoğan'ı koyun, Erdoğan'ı alın, başka birini koyun. Aynı yetki mecliste, yani siz mecliste mesela şu örneği verelim. İşte termik santrallerin bacası. İşte süre uzatılsın, baca takmasınlar denildi. Meclis oy onayladı, baca takmasın uzatıldı. Kamuoyu tepkisi geldi. Cumhurbaşkanı onaylamadı. Meclis alkışlayarak baca takılmasın, bacalar hemen takılsın diye yeniden şey çıkarabiliyor. Yani 3 gün arayla söylediğinin tam tersini söyleyebilecek veya söylenenin tam
Ama toplum şeyine burada şunu da anlıyoruz. Toplum reflekslerine karşı duyarlı da bir cumhurbaşkanından da bahsedebiliriz. Şimdi bir karar alınıyor. Toplum buna karşı ve tepki verdiği zaman anında orada da bir geri adım ve öz eleştiri yapabiliyor. Bu da onun başarılarından bir yönü.
çok çok gerçekten çok büyük başarısı var toplum reflekslerine karşı Sayın Cumhurbaşkanımızın. Mesela topluma diyor ki 2019 seçimlerinde bu muhalefet diyor Sisici diyor. Kendisi gidip Sisi ile kucaklaşabiliyor, görüşebiliyor.
Veya Esadçı diyor muhalefete, kendisi Esad'la görüşmek için can atabiliyor. Toplum duyarlılığı çok yüksek o açıdan. Mesela kendisi terörist başıyla TRT'ye çıkartıp kardeşini, kendisi terörist başından mektuplar alıp şeyler yapabiliyor. Ama topluma HDP ile muhalefet aynı noktaya geldiği zaman bakın bunlar terörist dedirtebiliyor işte. O medya ve algı düzeyi üzerinden verdiği zemin bu şekilde. Yani kendisi en çok destek verdiğim çözüm süreci, en çok destek verdiğim ama yönteminde çok eleştirdiğim, yani direkt PKK ile bu işi ne yapıyorsun, HDP ile bu işi çözmen lazım, yani siyasi kanatla çözmen lazım diye derken siyasi kanatı bırakıp direkt PKK ile ilişkiler içine giren AK Parti, şimdi muhalefet HDP ile selam verse bir yerde bunlar terörist diyebiliyor. Mesela topluma karşı bu yönden çok duyarlı.